Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an ilk iş günüm ve servise yetişmem lazım. Servisler böyle pıtır pıtır geçiyor. <laughs> Saat şu an 7'ye 6:40, öyle söyleyeyim. Şu an yetişmeye çalışıyorum. İnşallah oradan geçiyordur. Geç kalmak istemiyorum çünkü çok uzak. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Resmen çalışıyorum. <laughs> Yani gerçekten çalışıyorum arkadaşlar. Bunu gizli çekiyorum. Bana yemek değişimine yolladılar. Yani o kadar belim ağrıdı ki size anlatamam. Gerçekten. <laughs> Şu an çok beni böyle kafeterya gibi bir yere verdiler. Ama çok sessiz, sakin, kimse yok. Biraz önce bir tane müşteri geldi. <laughs> Ben de kokteyl yapmayı bilmiyorum. Öyle o anlattı, ben yaptım. <laughs> Yani düşün, misafir anlattı, ben yaptım. <laughs> Gerçekten tuhaf. Arkadaşlar iyi geçiyor ama çok yoruldum gerçekten. Bir de ben bildiğiniz joker oldum arkadaşlar. Yani bütün masalarda vardım yani. Bildiğiniz jokerdim. Yani bütün masaları topladım, boşları, sabit bir yerim yoktu yani. Gerçekten üzücü bir durum. Teras çok güzeldi. Orada verirseler çok iyi olur. <laughs> Ama vermezler muhtemelen ama orayı, terası istiyorum. Gözlerim daha çok belli oluyor. <laughs> Almanlar beni kendisi gibi, hani Almanmışım gibi muamele görüyorum. Öyle söyleyeyim. Genel olarak böyle. Çok acıktım birazcık. Baksanıza arkadaşlar, gözlerimin feri söndü. <laughs> Gerçekten. Ama neyse ki ilk günü atlatıyorum arkadaşlar. Şu an saat tam 12 olmuş. Ve ay, şef zannettim ya. <laughs> Arkadaşlar yani ilk günü resmen atlatıyoruz. Bu şekilde. Bir de saçlarımı toplamamı söylediler. Yani toplamak bana çok yakışmıyor. Şöyle aşağıdan bir küçük tokayla bağladım. Küpe falan, işte tırnaklarımız falan işte fazla uzun olmaması gerekiyormuş. Öyle söylediler. <laughs> Fazla makyaj, abartı makyaj yapmamamız lazımmış. Bir de sabahleyin bir şey, bunun üstüne bir de polar gibi böyle sivit tarzı bir şey giydirdiler. Yani klimaları son gaz açmışlar sıcağı arkadaşlar. Yandım, diyorum ki şefe, hani diyorum çok sıcakladım, ben çıkartabilir miyim?
İşte şey, bir de kurallar varmış işte. Herkesin çıkartması gerekiyormuş. Bir siyah bir polardı. Diyor ki herkesin çıkarması lazım o zaman. Dedim ki ben dayanamıyorum yani. Bildiğiniz piştim ya sıcakta. Kimse de çıkarmıyordu. <laughs> Baktım şef çıkarmış. Dedim ki hemen dedim ben de çıkartıyorum yani. Gerçekten çok sıcak. Nasıl o sıcakta bir de o polarla çalışıyorlar anlamadım. Dışarısı birazcık hafiften soğuk, sadece onu söyleyeyim. Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Otel Alman daha çok var. Yani Türk de var böyle birkaç tane. Arkadaşlar eve geldim. Konuşmam yarıda kaldı. Gözlerimin feri söndü gerçekten. <laughs> Arkadaşlar çok yoruldum. Otel, en son otelden bahsediyordum. Otel genel olarak Alman ama Rus da var ve Türk de var. Garip bir otel. Muhtemelen şu an 400 kişi varmış misafir. Ama artık yavaş yavaş çoğalacakmış. Yani sayısı artacakmış. Komi yok arkadaşlar. <laughs> Yani bir hafta sonra falan geleceklermiş. Yani komilerin işini de biz yaptık. Ve çok yorucuydu gerçekten. Tabaklar o kadar ağır, kaldır, oraya koy bilmem ne. Ellerim yemek kokuyor. <laughs> Gerçekten ellerim yemek kokuyor arkadaşlar. Aşırı bir yoruldum. Yani bugün gerçekten ilk gün olduğu için ama ilk günü atlattık arkadaşlar. İyi güzel. Çalışmak yani güzel. Yani. Bir de beni terasa vermediler arkadaşlar.
Yani benim gözlerim terasta daha böyle aydınlıktı. Yani <laughs> böyle daha canlı çıkıyordu yani. Dedim ki beni diyeceğim yarın bir gün falan diyeceğim beni terasa verin. Dedim, ben başlamam yoksa. <laughs> Almanlar beni kendi gibi görüyor işte diyor. Aa, bu kız işte Türkler gibi değil. <laughs> Öyle para kazanıyorum. Aa, ben bugün 1 euro aldım arkadaşlar. Ya onu göstereceğim bir saniye. <laughs> Evet arkadaşlar, sadece 1 euro gözüküyor mu? Ters gözüküyor ama. <laughs> Ve masaya bırakmışlar arkadaşlar baktığım misafir. Ve çoğu ne yaptı biliyor musunuz? Bugün Almanlar şey ben böyle hani bir yere gidiyorum falan hani bez yıkamaya gidiyorum. Hemen arkamdan gidiveriyorlar, kaçıyorlar. <laughs> Sanki para isteyeceğiz anasını satayım. <laughs> Öyle yapanlar da vardı arkadaşlar. Böyle genel olarak biraz yorucuydu. Genel olarak işte garsonlar kızdı. Yani çoğu da yeni başlamış zaten. Benle beraber başladık bugün daha hatta. Yani öyle arkadaşlar. Küçük bir miting yaptılar. <laughs> Sabah ve çıkmadan önce yaptılar. Ben bardakları şey yine özenle böyle basket var işte bir sürü basket var işte şarap bardağını, Casablanca'yı işte su bardağını, çay bardağını hepsini ayrı ayrı koyuyorsun işte basketlere. Ben çoğunu hani düzgün koymaya çalıştım ama bazen de gerçekten o kadar yoruldum ki direkt böyle farklı bir baskete koydum yani. Biliyorum yani onlar şey özenli koyulması lazım. Hani işte aynı bardaklar olması lazım. Çok da özenmedim sonrasında yani ilk başta özendim de dedim artık yeter. <laughs> Yani düşün yani bir de araba boşaltmaya falan gittik arkadaşlar. <laughs> 2-3 kere ben araba işte gittim sıfırladım falan yani. <laughs> Ve aldığım para. Neyse günlük kaç paraya geliyor lan? 1000 TL falan geliyor arkadaşlar. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Böyle giderse kendime bir kabrio araba alacağım. <laughs> Mercedes arkadaşlar G kasa falan. <laughs> Çok şey hayalimdeki araba ne biliyor musunuz? Bir tane ya G kasa bir araba Mercedes'in var ya çok güzel, bayılıyorum. Bir tane de Mercedes E300 var. Bir de Cabrio var. O da çok güzel arkadaşlar. Yani bayılıyorum. Dün gördüm hatta ırmak kenarının orada. Böyle kabrio açmış işte camları full time geziyor. <laughs> Böyle efil efil. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kendime öyle bir araba alacağım bir gün. Bak buraya dipnot düşüyorum. <laughs> O Mercedes'i kendime alacağım. Yani yavaş yavaş arkadaşlar. <laughs> Bir de bir tane yorum geldi. Dediler ki çok arkadaşlar falan diyorsun. Hani bu kadar söylemene gerek yok. E ne diyeceğim?
Ne dememi istersiniz darling? <laughs> Arkadaşlar öyle. Ya bir de ben gıcık oldum ya, saçlarımızı falan toplatıyorlar. Bana zaten toplu saç yakışmıyor. Artık böyle gelişine topladım. Kötü oluyor yani. Ben sevmiyorum. Bakalım, bir tane kız çok güzel topuz yapmış. O kadar güzeldi, bir de yakışmış ona. Çok hoşuma gitti. Yani benim saçım olsa ben de öyle yapardım ama bana yakışmaz. Bilmiyorum, kafam mı yamuk acaba? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Artık biraz dinleneceğim. İlk gün olduğu için biraz çok yoruldum. Hafta inşallah komiler gelir ve yükümüzü alır. <laughs> Müşteri de yavaş yavaş gelecekmiş zaten. Öyle yani. Ya YouTuber'sın ve işi yani çalışıyorsun. <laughs> Yani ne yapalım abi? Arkadaşlar, güncel 113 tane abonemiz var. Arkadaşlar biraz bir de ben arkadaşlar izleyip neden beğenmiyorsunuz? <laughs> Yorum çıtlatın. Yorumlar geliyor böyle yavaş yavaş ama beğeni yok. Yani beğenmek ücretsiz. <laughs> Gerçekten ücretsiz arkadaşlar. Para falan vermiyorsunuz bu arada. <laughs> Tamamen ücretsiz. Yani kimin beğendiği falan da gözükmüyor. Yani ya bu işte görüyor falan falan diye düşünmeyin yani arkadaşlar. Beğeniler ücretsiz bu arada. Tık tık tık. Basıverin yani şöyle tık diye. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. İş hayatım böyle başladı. Artık aralığa kadar böyle tempoda yani, ölmezsek diyelim. Çalışacağım. Bakalım, günlük atmam ya. İşte bereketi kaçmasın. <laughs> Neyse ama geçen seneki otelde çok iyi kazanıyordum arkadaşlar bahşiş. Gerçekten çok iyiydi. Ama sistem o kadar kötüydü ki yani komiler böyle şeyden geliyordu. Kazakistan'dan geliyordu. Böyle gökyüzüne baka baka arkadaşlar çalışıyorlardı. Çok yavaşlardı falan. Yani nefret etmiştim. Onların yapacağı işte biz yapıyorduk. Sıkıntıydı yani. Tuhaflardı. Ruh gibi geziyorlardı. <laughs> Yine geleceklermiş bizim otele de haftaya. Bilmiyorum Azerbaycan'dan mı gelecekmiş bir yerden. İnşallah iyilerdir bu arada. Gerçekten öyle. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim artık arkadaşlar, işlerim var. İşlerimi halletmem lazım bugün. Sonra dinleneceğim. Öyle. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.